Beyler pardon, geç kaldım.
Sıkıntı yok.
Tamamdır abi. Normalde erkeğim de sıkıntı değil değil mi?
Yok oğlum, ne olacak?
Adım da değil de zaten, neyse.
Şerifini at, şerifini.
Erkeğim işte.
Yok kanka, benim için sıkıntı, oyundan çıkar mısın?
Neden?
Ya adın Ayşe, erkeksin, çık oyundan. Ayşe'ye bak.
Helal Ayşe. Oh! Helal lan sana.
Vay amına koydum Ayşe'si.
Vur onda.
<laughs>
Solda solda.
Şey ya.
Helal.
Ha, okey.
Oğlum sen çıkmadın mı hala oyundan, çıksana.
Neden?
Oğlum sen anlamıyor musun? Benim için sıkıntı.
Sova abi.
Kolsuz 61 bana vandal atar mısın?
Hayır, atma. Ya oğlum, oyunu sizden daha iyi biliyorum ya diye şey benim
Atacaksın.
Ya kusura bakma.
diğer şeyler banlı da ondan girmedim.
E tamam, pardon.
Vandal atar mısın? Vandal ister misin? Şey Sova. Sova.
Ben de. Altında Y'ye bas. Altında Y'ye bas.
Ney?
Mal mısın oğlum?
O ne oğlum?
Öldürdükten sonra şey yapacaksın. Silah inceleme tuşuna basacaksın.
Abi.
Ne oldu?
Görürsün ne olduğunu.
Abi arkadaşlık atayım mı?
Kanka.
Ne olur?
Atma lan.
Bana mı?
Ben ne yapacağım?
Evet. Hayır, Sova'ya.
Yapma oğlum, yapma lan. Mako yapma oğlum.
Yok yok.
Bana atma, yoksa sobaya atabilirsin.
<laughs> Yok yok diyor. <laughs>
Abi atar mısın?
Ya o.
Aa.
Bak şimdi bak nasıl atıyorum oraya.
Benim burada bir line-up'larım var. Bak şuraya geçiyorsun.
Bir tane bile yok.
Oradan
Konuş artık.
Allah Allah.
<laughs> git gitsin or.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak bak bak.
Bu ne oğlum? <laughs> Şerif adama niye ulti at?
Son 30 saniye.
Allah.
Eli al hadi. Şaka tamam da zaten. Siz de onların base'inden dolaşıp A'ya gidelim. Yürü.
Görev spike kur.
Tamam.
Adamları vurmayacağız. Spike kuracağız.
<laughs> Tamam. Tamam ama spike kurduktan sonra silahlarımızı yere mi atak o zaman?
Gel gel gel.
Ben Heaven'a gidiyorum, sen aşağıdan git.
Hayır hayır, ölürüm ben.
Oğlum spike kur işte. Ben Heaven'a gidiyorum, Heaven'dan tutacağım. Ben.
Çok basitti.
Ya oğlum.
<laughs> Çok andaki öldük ya.
Spike kurduk.
Burada ulti mi açılır? Bizim takım çok kötü. Biz spike kuruyoruz, bunlar oynayamıyor falan yazıyor.
Ah be.
Nereye ya? O ne oğlum? Neredesin? Geldim.
<laughs> Ulan oğlum.
Ya o ne ya? Uy.
Spike ortada.
Onu vuramazsın işte. Gelebilir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapıyor? Vandal alıp bitirelim.
Bir düşman kaldı.
Ultim var. Oğlum ölme lan.
Son 10 saniye.
Ahmet. Ahmet. Ölme, kaç kaç.
Tek tabanca.
Helal lan.
Şimdi bir de ağır çekimde izleyelim.